Peki efendim, bir de bize lastiğin üzerindeki yazan rakamlar, harfler, onlar ne anlama gelmektedir? Coşkun Bey, şimdi lastiğin üzerinde 205 60 R16 yazıyor. Mesela bunların anlamı nedir?
Şimdi 205 60 16'yı şöyle okuyacağız.
Hı hı.
205 dediğimiz milimetre cinsinden lastiğin taban genişliğidir. 60 ise yanağın tabana olan oranıdır. Yani 205'in %60'ını temsil eder.
Hı hı. Ha,
R16 ise radyal bir lastik olduğunu ve 16 inç jant için uygun olduğunu gösterir.
uygun oldu.
Yani buradaki boşluk 16 inçtir bu. 92W ise 92 de yük indeksidir. Lastik başı taşıyabileceği yük kapasitesini gösterir. Bu işte 91 olur, 92 olur, 95 olur, lastiğe göre değişir.
Hı hı.
W ise aracın güvenli olarak gidebileceği maksimum hızı gösterir. Mesela W ortalama 200 kilometrenin üzerinde, hatta 300 kilometreye yakın bir değerde bu lastik sizi güvenli şekilde götürebilir.
Anladım. Hı hı.